Ekim Polat serbest bırakılsın. Bu hafta açıklamamıza beyninde tespit edilen kötü huylu tümör ve ameliyat sonrası gelişen epilepsi hastalığına rağmen tutuklanan ve yaşamını ancak yakınlarının yardımıyla sürdürebilen LGBTİ aktivisti Asya Gökalp'in Şakran Kapalı Kadın Hapishanesi'nden serbest bırakıldığı haberiyle başlıyoruz. Ve bütün hasta mahpusların serbest bırakılmasını istiyoruz. 685. F oturmasında bu hafta halen Tekirdağ 1 Nolu F tipi hapishanesinde tutulmakta olan hasta mahpus Ekim Polat'ın durumunu paylaşıyoruz. Ekim Polat, akromegali, hipofiz hormon dengesizliği, kalp ritim bozukluğu, hipertansiyon, diyabet, KOAH ve kemik erimesi hastası olup son olarak zatüre ve akciğerlerinde şüpheli lezyonlar tespit edilmiş olmasına rağmen tedavi hakkı önündeki engellerin kaldırılması talebiyle yaptığı başvurulara olumlu cevap verilmemiştir. Ekim Polat ve ailesi tarafından verilen bilgiye göre doktorların önerisi doğrultusunda acil ameliyat olmasını beklerken önce Denizli T tipi hapishanesi, ardından Tekirdağ F tipi hapishanesine sürgün sevk edilmiş, sevk sırasında çıplak arama ve kötü muameleye maruz kalmıştır. Sevk sırasında hastalığının gerektirdiği hassasiyet ve tedbirlerinin alınmaması nedeniyle yüksek tansiyon, taşikardi, görme yeteneğinde azalma, bacak ve kollarda ödem şikayetleri oluşmuş, birlikte kaldığı mahpusların yoğun çabasına rağmen gelişen sorunlar devam etmiştir. Oğlu Ekim'i en son 2024 yılı Ağustos ayında görebildiğini söyleyen annesi komisyonumuza ayrıca şu bilgileri paylaşmıştır. 2024 yılı Ağustos ayında görebildiğini söyleyen annesi komisyonumuza ayrıca şu bilgileri paylaşmıştır. Eylül ayındaki açık görüşe çıkarmadılar. Ekim'in çıplak çıkmak istemediğini söylediler ama Ekim'den kaynaklanmıyor. Tekirdağ bir nolu F tipi cezaevi idaresinden kaynaklanıyordu. Burada annesi moral kaynağı oluyor diyerek görüştürmüyorlar. Ekim oraya gittiğinden beri hiçbir ilacı verilmedi. Hastaneye şöyle bir kez götürüldü. Ama oraya götürdüklerinde işkence yapmışlar. Fiziki işkence. Merdivenlerden sürükleyerek indirmişler. Kalbi sıkışınca acile götürüp hiçbir şekilde muayene edilmeden, hiçbir doktor müdahalesi olmadan hapishaneye getirilip işkenceye devam ediliyor.
Her telefon görüşünden sonra işkenceye, fiziki işkenceye maruz kalıyor. Beline, ayaklarına, kafasına vurarak işkence yapıyorlar. Ne ilaç veriliyor, ne hastaneye götürülüyor. Ailesi olarak bir an önce infazının ertelenmesini ve dışarıda tedavi olmasını istiyoruz. Akromegali hastalığından kaynaklı beyninde oluşan tümörün acilen ameliyat edilmesi gerektiğinin söylendiği halde halen ameliyat edilmediğini, hastalığı nedeniyle el, ayak, yüz ve iç organlarında gelişen aşırı büyümenin yaşamını tehdit eder seviyeye geldiğini, acilen yapılması gereken tetkik ve cerrahi operasyonların keyfi nedenlerle ertelenmesinin kendisini gün be gün ölüme sürüklediğini ifade eden Ekin Polat için acilen tedavi imkanlarının erişim sağlanmalıdır. 685. F oturması kapsamında bu hafta hasta mahpus Ekin Polat ve hapishane koşullarında tedavisi yapılamayan bütün hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık, yaşam ve haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Ekin Polat serbest bırakılsın. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Ekin Polat serbest bırakılsın.
Ekin Polat serbest bırakılsın. Ekin Polat serbest bırakılsın.
Tedavi haktır, engellenemez.
Tedavi haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez.
Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır.
Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır.
İnsan haklarıyla insandır.
İnsan haklarıyla insandır. İnsan haklarıyla insandır.
Desteğiniz ve katılımınız için teşekkür ederiz. Haftaya yine aynı saatte buradayız.